Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün burada sizlerle birlikte toplumumuzun temel yapı taşı olan ailenin korunması ve güçlendirilmesi konusunu ele alacağız. Cumhurbaşkanlığımız tarafından Ailenin Korunması ve Güçlendirilmesi Vizyon Belgesi, Eylem Planı, buna dönük olarak mevzuat çalışması bitirildi ve illere bu ailenin korunması ve güçlendirilmesi il eylem planlarının oluşturulması için talimatlar verildi. Bu kapsamda geçen hafta Sayın Valimizin başkanlığında tüm kurumlarımızın, paydaş kurumlarımızın en üst düzey amirlerinin katıldığı bir toplantıda ilimizle ilgili olarak ailenin korunması ve güçlendirilmesi İl Koordinasyon Kurulu toplantısını gerçekleştirdik ve orada İl Teknik Kurulu'nun oluşturulması için de karar aldık. Ee, ilimizde ailenin korunması ve güçlendirilmesi İl Teknik Kurulu da oluşmuş oldu. Bugün bu kapsamda burada sizlerle birlikteyiz. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bunlar için işte bizim e, danışmanlık hizmetimiz çok önemli. Yani ailenin ekonomik seviyesini, ekonomisini artırabilmesi için aile bütçesinin neler e, yapılabilir, eşlerin buna kaygı, e, katkısı ne olabilir, e, bunda yeterliler mi, yeterli değillerse eksik olduğu konularda ne yapılabilir e, sorusunun çözülebileceği bir e, danışmanlık hizmeti.
Geçtiğimiz dönemde bakanlığımızca ilk defa aileyi merkeze alan bir eylem planı hazırlandı. on beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde ilk kez Ailenin Korunması ve Güçlendirilmesi konulu Cumhurbaşkanlığı Genelgesi yayımlandı. Yayımlanan genelge ile Ailenin Korunması ve Güçlendirilmesi Vizyon Belgesi ve Eylem Planı kamuoyuna ilan edildi. Planda beş stratejik amaç, on beş hedef ve yüz faaliyet ortaya konuldu. Bu amaç ve hedefler çerçevesinde kamu kurum ve kuruluşlarının güçlü bir işbirliği içerisinde faaliyetler önümüzdeki dört yıl boyunca ulusal düzeyde uygulanıyor olacak.